Sirkler yaklaşık iki saat boyunca izleyenlerin ağzını açık bırakır. Çocuklar için en eğlencelisi tartışmasız vahşi hayvanlarla yapılan şovlardır. Tek ayağı üzerinde duran filler, alev çemberinden atlayan kaplanlar. Sirklerin parlak perdelerinin arkasına geçtiğinizde eğlendirmeye mahkum hayvanların çaresizliğini görürsünüz. Kırbaç, dar tasma, ağızlık, elektrik şoku, çelik kancalı sopa ve diğer acı veren aletler sirklerde filler ve diğer hayvanlar için kullanılan acı verici materyaller arasındadırlar. Sirk ve gösteri merkezlerindeki hayvanları izlerken göremeyeceğiniz tek şey doğalarından koparılmış ve yaşamları boyunca hapsedilmiş hayvanların yıllardır çektiği acı ve ızdıraplardır. Sizler belki o gülümsüyormuş gibi görünen hayvanların gösteri dünyasındaki hayatlarından memnun olduklarını düşünebilirsiniz. Çocuklarınız gerçekleri bilmeden sirk hayvanlarını ve gösteri yapan yunusları izliyor ve gülüyor. Çocuklarınıza gerçekleri anlattığınızda sirklerden ve bu su parklarından nefret edecektir. Onları doğal ortamlarından koparan bizler bu hayvanların bedenlerinde ve zihinlerinde travmalar yaratıyoruz. Sirklerde hayvan kullanımına hayır. Biz Boğaziçi Park Eğitim Kurumları olarak doğayı ve hayvanları seven ve koruyan bireyler yetiştirmeyi amaç ediniyoruz.